Ferhat'la şey yapalım.
Oradaki.
Bu arada iş yapalım. Siz üç kişi, biz üç kişi çalışalım. Efe, Ferhat ben çalışayım. Çağlar sen. Tamam. Geç sayfanı. Okey. Hazırla canavarı bana var hazırla. Beton kes. Beton kes.
Bir şey işlemiyor.
Var mı?
Ben de çakmak elimde bir şey mi içeceğim acaba diye bekliyorum.
Yırttırma ortalığı.
Ne dayı?
Alayım orayı.
Nereye?
Çağlar nereden başlayacak? Ben nerede istersen oradan başlayalım. Şu bastı ama başta o tarafa başla. Orayı dolduruvereyim hemen. Bir tane civata yok, takamadım oraya. Parçalayamadım. Orası bütün gelecek biliyor musun? Tak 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 üç tane atıverirsin hemen. Ben bunları dolduracağım.
Onlar da var mı?
Ha?
Çiçek var mı bunlarda? Yok yok.
Ben getireyim abi sana.
Merhaba arkadaşlar. Bugün geldik evimize bakmaya. Burası Bal, Bayındır'ın Balcılar Köyü. Geçen sene başlamıştık. Yeni bitirebildik evimizi. Şöyle göstereyim. Daha tam olarak bitmedi tabii ki. Daha çok işi var. Herhalde Şubat'ı bulur. Büyük ihtimal Şubat sonu falan yerleşebiliriz. Manzara süper. İçeriği göstereyim. Burası yatak odası. Küçük oldu biraz ama artık yapacak bir şey yok. Şöyle. Burası banyo. Yukarıya cam elyaf döşedik tavana. Tavanın banyosu da takıl, tavanı takılmadı. Bunu da taktıracağız. Su boruları döşendi. Şöyle küçük bir camı var. Burası da oturma odası. Şöyle manzarası. Şurası mutfak olacak. Su boruları gideri takıldı. İçerisi sıva olacak. Dışarısı sıva olacak. Yerler laminant parke döşenecek.
Manzara böyle. Bu da tuvaletin o septik çukuruna döşenecek olan varilimiz. Köy çok güzel. Yemyeşil. Sessiz, sakin. Süper bir köy. Gelişmeleri anlatırım daha sonra. Bittiği zaman da çekerim size. Gösteririm hepsini. Yani manzaraya zaten hasta olduk. Bir de köy hayatını istiyorduk. O da oldu Allah'a şükür. Her şey çok güzel. Tek bir şeyimiz var. Bayındır'ın ustaları felaket. İyice soruşturmadan asla iş yaptırmayın. Bize denk geldi çünkü. Acayip şekilde dolandırıldık maalesef. Yani bu ev aslında geçen sene komple bitmiş olacaktı. Ama usta peşinde koşturmaktan yani her türlü şeyi yaptı bize usta. Her türlü kötülüğü yaptı diyeyim. Hiçbir şey yapmadı, bizi ortada bıraktı. Artık Allah'ından bulsun inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar.